Hangisi? Bakayım.
Hani kampçı pantolonu gibi bir şey.
Evet. Ne kadar güzel taytlar var değil mi?
Çok güzelmiş ya.
Hangisi?
Turuncu çizgili olan.
Ay evet ya, ne kadar.
Onun şurada bak grisi de var. Ona bir bakmak lazım aslında.
Sen öyle al. Ben de şundan alayım. Şu elindekini ben almak istiyorum ya.
Hayır ya, bu benim.
Lütfen. Benim olsun Irmak. Onu ben çok beğendim. Sen.
Benim de taytım yok ki. Olsa ver almam.
Ama benim de taytım yok. O zaman başka taytlar bulalım şuralardan. <clears throat> Renkli renkli. Onlar biraz spor taytı sanırım değil mi? Ay şu deri gibi olana bir baksana, pantolon gibi olan Irmak. O da tayt mı pantolon mu? Bak onu al sen kendine, ne güzel.
Anne çok fena.
Gerçekten.
Bizim pantolon gibi tayt ya.
Ay o şey tayt mı? Pantolon ama sana çok güzel olmaz mı?
Güzelmiş zaten.
Sen onu al.
Çok fenasın sen ya. Ben ikisini de alacağım.
Ay. Senin tayta da mı ihtiyacın var?
Benim tayta ihtiyacım var. Sadece altımdaki kaldı. Başka taytım yok.
Aa evet, senin tayta da.
Ve bu da yırtık anne.
Bakayım yırtılmıyor. <laughs> Evet, yırttın değil mi?
Şunu da şuraya oraya koysam artık. Ama o çok güzelmiş.
Aha, göre.
Parlak parlak.
Evet ya, bunu var ya çok güzel kullanırsın.
Hoşmuş yani canım.
Ama giyimi nasıl acaba?
Arkadaşlar
Ne aldın sen?
hiçbir şey alamadım, daha bakıyorum.
Ben buradan terlik de almam lazım. Evde hiç terliğimiz kalmamış.
Arkadaşlar bir sana
Hadi seçsene bana.
Bak gene orada gümüş altınlı şey var.
Hangisi?
Kenarları şu gümüş altınlı olan.
He, ben artık gümüşlü istemiyorum ama ben sade istiyorum.
<laughs>
Ya ben şey de alacağım terlik. Hangisini seçelim hadi evimize Çınar?
şu
Ben de onu beğendim. Değil mi?
ya da şu.
Tüylüler mi?
Evet, tüylüler. Tüylü al anne.
Bakalım başka neler var.
Kırmızı. Bunu al.
Aa, o da çok güzel ama ben şunu beğendim ya. Şundan alayım değil mi?
Bana ne?
Bence o değil, bu daha güzel.
Hayır, şu tüylüler
Şu mu?
Bu daha hoş gözüküyor.
daha güzel. Tüylüler daha güzel.
Hayır, tüylü olmasın.
Hangisi güzel? Senin
Bu daha
Bu,
gösterdiğin de güzelmiş ya.
güzel geldi bana.
ay şu. Bu.
Ha, kararsız kaldım.
Ama eğer o da değil diyorsan bak bu da güzelmiş.
Ondan almıştım sanki. Evde var ondan.
Ha, var mı?
Hı hı.
Anne bak şu da güzel.
Evet.
Ne kadardı bunlar?
Tüylü. Şunlar ne kadar?
Şöyle tüylüye bak.
15. İki tane alsak mı acaba ya?
Bence alabilir.
Yok yok.
Evde terliğim yok çünkü.
Üst kata çıkalım bir.
Üst kat yok ki burada. Geldi mi oranın şeyi?
Üst kat nasıl yok?
Bir tane mi kalmış diyecektim, korktum birden.
Var. Üst kata
Tamam.
Ben bu ikisini kesin alacağım.
çıkalım.
Tamam.
Şu bir şey bu ne ya? Değişik bir şey varmış.
Sen üst kata bak Çınar, biz geleceğiz, tamam mı?
Bir tane daha tight lazım bana.
Hayır.
Tight.
Hayır, bir tane alabiliyorsun. Ama seçimini yap, o da benim olsun. Siyah beyazlı mı?
Rahat gözüküyor.
Rahat. Sen siyah beyazlıyı al, ben sade.
Ya anne çok gıcıksın. Sen bunu alıyor musun, almıyor
<laughs> Bakarım. Neyse biz burada seçimimizi yapalım arkadaşlar.
Aynen.
Sonra şey yaparız. Poşetimizden gösteririz, olur mu?
Biri bu.
Kapanmak üzere de biraz geç kaldık biz.
Ay evet, hızlı olmamız lazım. Anne durduralım hemen.
Ta nereden geldik? Haydi görüşürüz.
Arkadaşlar biz bunu, o kenarı tırtıklı olanı, şu kenarı böyle değişik bir şey bulduk onu. Bir de benim o beğendiğim pantolonu.
Arkadaşlar.
Hangisini kendilerine, hangisini annene alıyorsun?
Bu annemin, öbür kere ikisi de benim.
Hadi bakalım.
Arkadaşlar ben de şarj kablosu aldım.
Aldın mı şarj kablonu, sonunda buldun mu?
Evet. Bozuktu diğeri.
Evet. Süpersin.
Aldım. Renklisine baktım ama yoktu.
Renkli mi istiyordun?
Siyah vardı.
Tamam.
Siyah vardı.
Arkadaşlar bir dakika durduralım bir.
Aha.
Onda beğenmedim.
Tamam.
Şimdi terlik alacağız. İki tane alacağız değil mi anne?
Evet, iki tane alalım, seç.
Benim hoşuma giden yani şu mu şu mu dersek hani iki tane alacağım size, şu kesin zaten. Bu çok hoşuma gitti çünkü.
Onu çok mu beğendin?
Değil mi? Çok güzel değil mi?
Hı hı, güzel.
Çok şık duruyor. Bir tane bundan, ikisinden birini alacağız. Bu daha fazla demode duruyor gibi geldi bana.
Ama onu da Çınar beğendi ya.
Öyle mi? Ama bu daha süslü görünüyor değil mi?
Aslında şu daha güzelmiş, değil mi?
Bu daha güzel yani.
Evet.
Şahsen ben şu ikisi diye düşünüyorum ama
Hı hı. Hadi o zaman o ikisi.
Çınar terlik giymiyor zaten.
Evet, biz bayanlar için alıyoruz.
Neden şey yapıyoruz ki? Bayanlar için alıyoruz. Şu ikisini alacağız.
Tamam, o zaman o ikisini alalım.
Şimdi alalım hemen. Siz duraklatalım.
Hı hı. Haydi bakalım.
<laughs>
Göstereyim ben abi size.
Kırmızı, aa çok güzelmiş.
O denemek, göstermek için çıkıyor. Ha, tamam.
Çok güzelmiş belli.
Yani benim alıcılarım da hep gurbetçiler, turistler, Araplar
Anladım. Tamam. Hep peki
Çınar sen mi alacaksın?
ondan dolayı.
takım mı var bunlarda? Yani şey mi?
Evet.
Hep Liverpool vesaire gibi takımların mı var?
Aha, takım abi.
Baba şu mavi olan.
O mavi de
Mavi de bakabilirim abi ona.
Hı hı.
onun kumaşı da mı öyle?
Ama şu güzel değil mi?
Yok.
Mavisi yok mu bunun?
Hep takımların kumaşı mı böyle?
Hı hı.
Takım alınacak zaten.
Hmm. Hayır, hayır. Takım dediğim futbol takımı. Liverpool.
Olsun.
Bilmem ne.
Güzel.
Babacım onlar değil bak abin gösterecek. Biraz bunu beklersen yardımcı oluyor bize. Sen dur. Tezgah yıkacaksın.
Çınar'a eşofman takımı alıyoruz da arkadaşlar.
Şu Türkiye peki? O farklı kumaş mı?
Türkiye'de öyle de onun olma ihtimali var mı?
Gelir misin?
Bir deneriz.
Ha, beden mi?
Yo yo.
Bekle.
O
Hadi bakalım.
Bozdun mu? Ben koç.
Aa, kotu alamam çünkü pantolon aldım ya Irmak'cığım sana.
Ama neden? Ya neyse o zaman.
Pantolon aldım. Şurada neler var?
Orada da aynı şekilde pantolon.
Taytlar var.
Benim üste ihtiyacım var.
Üst. Şurada var mı Çınar'a ya da sana göre bir şey? Yok herhalde, değil mi? Yok.
Gel.
Hadi bakalım. Temizlik, aman Doruk görmesin. Var mı Irmak? Bir sorsan Doruk'un istediği oyuncaktan.
Neydi? Roblox bilmem nesi.
Granny. Granny.
Aa bakın Roblox şeyleri var.
Ay Granny'si var mı?
Bunların hepsi Roblox şeyleri.
Bunların Granny'si var mı acaba? Şu Granny değil mi işte? Yok değil.
Hangisi? Yok değil.
Yok Granny.
Çınar.
Yok Çınar.
Doruk nerede ki Doruk? Çağırayım mı acaba Doruk?
Yok yok gösterme aman diyeyim Irmak'cığım.
Ay.
Yok zaten granny olmuş olsaydı.
Aa, alırdı. Aa. Bakın balık şeklinde çok hoşuma gidiyor.
Güzelmiş.
Aa.
Şurada var mı?
Aa, anne.
Bir şey. Lollar sahte.
Sahte loller.
<laughs>
<laughs> İyiymiş.
Sahteleri de varmış bunların. Aa, montlar baksana.
Orada söylemek gerekirse güzelmiş yani.
Neler?
Ay sıkışı. Şunu bir tutar mısın?
Aa. Aa, çok güzel.
Ben buradan alalım demiştim. Hamburger sushi.
Aha.
Aa, süt var.
O ne?
Süt, biberon süt. Of, acayip yavaş yükseliyor ya.
Hı hı. Evet.
Böyle renkleri var.
Güzelmiş.
Bir şey almadım.
Aldın mı?
Alacağım.
Sahte loller.
Evet. Hepsi sahte çakma.
Hadi bakalım alalım Çınar sana.
Bak Çınar ne var? Nerede ya?
Doğru.
Ha. Ama granny'si yok ya.
Ama şey yok değil mi? Granisi yok.
Ona üzüldük biz biraz.
Yok herhalde.
Neyse ben daha bakarım.
Hadi şeyini al. Hadi koş.
Şu ananaslı olan ne kadar?
Yeşil baktı zaten sen alırsın.
25 liraymış.
Aa, çok güzelmiş ya.
Peki şu ne kadar? Ha.
Çok güzel.
Alabilir miyim?
O ananaslı istiyorsan Irmak al kendine.
Boy boy mu?
Baba.
Ha, olmazsın.
Boy boymuş anne.
Çınar'cığım.
Bu da aslanlı mı?
Uzunmuş. Hı hı. Daha ondan sonrası. Bak ben şuna bak
Hı hı.
Tamam bekle.
dedim.
Ha. Ama
Güzelmiş.
Onlar bayanlar için ama.
bunlar biraz daha büyükler için değil mi?
Yo aslında bu şey.
Hı hı.
Abi bu aslında var ya şey bana hani İngilizce dersi için.
Niye var Çınar bekle. Ama bunlar sana böyle büyük.
Güzel. Şu turuncuydan bak istersen lacivert ya da turuncu. Çınar sana göre hadi. Var mı abisi onlardan çocuğa göre?
Şu turuncu ya da lacivert.
Hı hı. Hadi bak sana zahmet ya. Şu şey asker şeyi de güzelmiş bak. Değil mi? Yakalılar. Hadi bakın siz. Ay.
Annem bu güzel diyor. Bu güzel olur mu? Bence bu çok daha güzel. Bakar mısın?
Hayır. Bence şu çok güzelmiş.
Anne bunun ne? Ya hayır bu güzel değil.
Bayıldım, bayıldım.
Sen ay anne zevkin yok.
Of.
Baksana şuna.
Ay ne kadar güzel ya.
Ama bu mu bu mu derseniz bence bu daha güzel.
Çok güzel şeyler var.
Hepsi çok güzel.
Hepsi birbirinden güzel.
Ay bileklikler çok hoşuma gitti yalnız. Kolye.
Bileklik. Aa, şu nazar boncukluğu sorsana Irmak kaç liraymış çok merak ettim.
Ay şu kolye çok Bu ne kadar? 25 mi? Ay çok güzelmiş.
Güzel değil mi? Alsam mı kendim acaba?
Ya bana almıyor, kendine alıyor.
<laughs> Ne yapayım?
Ayrıca söyleyeyim bak o siyah küpe en çok satan model şu anda.
Bu da güzelmiş.
Evet, ben
Ne oldu?
Dans o.
en çok Heh,
Ha senin değil ama annenin söyledi.
Aa.
evet benim söylediğim.
Ama boncuklu
Şu an en
Ne yazık ki yok.
boncuklu çok değişik.
Ama o şu kırmızısı vardı, sarısı vardı, hep bitti onun. Kırmızısı yok şu an, istiyorlar.
o çok.
Pembesi de vardı
Ay
Var evet.
Siyah da
o çok güzel
zaten.
bir tane kaldı zaten.
değil mi? Ben de en çok onu beğendim ha.
Gördüm, ben de gördüm onu.
Zara'da var abla.
Bu ne kadar?
Hani takmışlar.
Bayağı
25 lira.
Bu da 25'miş.
Ahşap olduğu için şey.
havalı duruyor değil mi?
Hafif.
Hı hı.
Anne bak bu da çok güzelmiş ya. Çok hoşuma.
Güzel. Sen takmıyorsun ama.
Ya nasıl takmıyorum ya?
O beyaz olan aslında filli olan onu olur. Onun yaşına çok güzel olur.
Şu mu?
He.
İkiniz de kullanırsınız gerçi o modeli.
Ay ben onu çok beğendim.
Çok tatlı.
Şu nazar boncuklu başka model var mı diye bakıyorum ama vardı da hep kopardım.
Sende bak bundan vardı sende.
Hepsi çok güzel.
Barış tamam mı?
Ha,
Kemerler de güzelmiş.
Ne tamam.
kemerler. Sonra yine gelmemiz lazım bizim ya buraya.
Ya illa ki yani.
Aha.
Ay kolyelere bir bakalım mı?
Hadi bakalım da yukarısı kapanacak.
Evet. Ay bu şu çok hoşuma gitti.
Ay ne kadar güzel.
Bunlar ne kadar?
35 o.
55 mi?
Kar tanesi 35 lira.
35 mi?
Çok güzelmiş.
Ay şu filin güzelliğine bakar mısın?
Bu ne kadar oluyor?
O 65 lira.
Oo,
Ay çok güzel
Opal taşı o,
ama çok.
ama.
orijinal.
Oo, orijinal mi?
Opal.
Ay anne Opel ne kadar güzelmiş.
Çok güzelmiş. Buraya gelip bir gün ışıl ışıl baksanıza.
İlla gelmemiz lazım yani. Çok hoş.
Haydi bakalım. Gel.
Anne filliyi çok seviyor bu arada.
Ay bayıldım bayıldım.
Hadi hadi.
Aa ne güzel. Işıl ışıl.
Bugün her şey bedava.
Oh ne güzel. Gördün mü, bedavaymış. Alalım mı? Doruk'cum.
Evet arayayım.
Ne alalım? Her şey.
Bir daha arayayım ben de.
30 liradan size 20 lira.
Arkadaşlar.
Çok güzel.
Arkadaşlar.
Heh.
Nayım.
Sana 10 lira.
Lila.
Evet o çok güzel değil mi?
Lila. Tamam Lila.
Işıl ışıl.
Ay şu da çok güzelmiş. Anne bana şunlardan alabilir miyiz camlardan?
Hangisi? Sonra alırız, tamam mı?
Ya ben oyunda düştüm.
Aa fillerden bak, bizim fillerimizden buradan almıştık, gördün mü? Aynısı değil mi? Abiden almıştık. Ha bakayım.
Anne şunlar çok hoşuma gitti ya.
Aa çok güzel ama çok fazla var şeyimiz ya.
Lütfen. Yo. Anne bu cam.
10 liraymış yumuşak.
Alalım mı? Alalım bence anne. İstediğin varsa. Ayak şey altına değil mi banyoda?
Dada değil.
Şu iyi değil mi?
Renk aha, o renk daha güzel. Alıyoruz.
Açık renk.
Açık renk güzel.
Anne.
Aa sen sopa mı buldun? Aa, ne güzelmiş sopan senin.
Anne bundan da alabilir miyim?
Irmak o kadar çok var ki suluğun falan.
Ama anne cam yok ki.
Ama yok. Ay yapma.
Ay Doruk yavaş.
Yapma, çok tehlikeli. Aldın mı açık rengini? Hı hı.
Güzel mi?
Başka bize tavsiye edebileceğin çanta var mı? Bakayım.
Ha.
45 lira.
O çok küçük ama ya. Minnacık. Ha.
O güzelmiş.
O da küçük ama. Ben şu tarzların daha uygun fiyatlısını istiyorum ya.
Sen büyük istiyorsun.
Ay bunlar şey.
Çok güzel, baksana şu ortadaki.
Ha, bu tarzların evet.
Şunlar var. 120 abla.
120'den aşağı yok değil mi?
Şöyle var.
He. Ama
İki tane kaldı, indirimli veririm sana bir.
güzelmiş de ben düz siyah istiyorum ya. Anne şunun güzelliğini gördün mü? Baksana be şu. Of, şunu gördün mü? Çok güzel ya. O da güzel.
Şu ortadaki de çizgili olan şu.
Ama ben sizden almıştım var ya, kaç yıldır şey kullanıyorum.
Bizim çantalarımız öyle abla.
Çok güzeller.
Kalite getiriyoruz biz.
Hı hı.